Hipotiroidde ne iyi gelir? Hipotiroidde sabah uygun, yorgun uyanıyorum, saç dökülmem var, boyun ağrım var, ilaç kullandım, hiçbir faydası olmadı. Evet, bu Orme İYT. Orme İYT bu üst kısmı bunun ormu alkali su, altı orme. O nedenle çarkalamak lazım. İyotu monoatomik elemente dönüştürdük. Monoatomik element. Hipotiroid nedeniyle Levetron, Etrox, Lugol kullanırsanız yan etkisine bakın. Tehlikeli madde üçü de. Dahası da. Fakat bu monoatomik element nedir? Hücre çekirdeğine girer, çekirdeğin, çekirdeğin, çekirdeğin içinde kromozom, kromozomda DNA, DNA içinde gen, gen içinde amino asit, amino asitinde element, elementin çekirdeği her yere ulaşır. Çünkü atomik boyutta diğer kimyasallar gibi değil. Onların hepsi sorun teşkil edebilir. Bu teşkil etmez. 1, 2. Fucus. Japon denizinde, Baltık denizinde yetişen esmer yosun. Japonların Mitsu denen çorbası var. <laughs> Esmer yosun katıyorlar içinde. Esmer yosun çorbası içiyorlar. O nedenle adamlar bir kilolu değil, zayıf, fit, çalışkan. İki, yüksek orandaki iyot enerji veriyor. Antibiyotik, bakteri, virüs ve mantara karşı koruyor, direncini sağlıklı oluyor. İyotu ilk tespit ettiklerinde 100 yıl önce dünyanın en doğal, en etkili antibiyotiğini bulduk dediler ama baktılar ki eczanedeki raflardaki ilacın yarıdan çoğu çöpe gidecek. Ondan sonra karalamaya başladılar. Biz bunu en doğal, en etkili halde ürettik. Fucus kapsülüyle beraber kullandığınızda hipotiroid sorun değil. Fucus iyi. Orme İYT önce günde 3-4 defa 4-5 damlayla başlanır. Sonra yavaş yavaş artırılır.